Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Minecraft oynuyorum ve Minecraft'ta Nether sürümünü tanıtacağım size. 20W 13A sürüm, ay, 13B sürümünü tanıtacağım. Şimdi karşınızdayım. Gördüğünüz gibi hızlıca başlayalım hemen derim ben. İlk olarak bu sürüm Nether'a 3 adet biyom ve Nether'a birçok güzel özellik ekledi. Görmüş olduğunuz gibi ilkimiz ağlayan kaya, yani ağlayan obsidyen özelliği. Bunlarla ışık taşını birleştirdiğimizde böyle bir şey alamadım. Alıp buna yüklersek gördüğünüz gibi ve buna sağ tıklarsak buraya spawn point çekiyoruz. Bu işe yaramakta ve 4 defa öldükten sonra buna tekrardan yükleme yapmazsak tekrardan dünyalar canlanıyoruz. Bunun dışında 3 adet biyom var dedim sizlere. İlk biyomumuz Crimson Forest, Warped Forest ve bunun dışında da Soul Sand Valley adında 3 adet biyom. Soul Sand Valley'de sadece bunlardan ve ekstra birkaç şeyden bulunmakta ve orada yanan ateşlerin hepsi mavi. Bu arada kuşumun sesi geliyorsa kusura bakmayın. Yanımda durması gerekiyor. Susturamadım da. Crimson Forest'ta da bunlardan ve şu anda bulunduğumuz yer olan Warped Forest'ta da bu şeylerden bulunmakta. Warped Forest'ta da bunlar var. Bitkileri de Crimson Forest ve Warped Forest'ın bitkileri bunlar olmak üzere. Bunun dışında da Minecraft'ta antik kalıntı diye bir şey eklendi. Yani Nether'a. Antik kalıntı aynı şekilde bunlardan oluyor. Bunu yer altında buluyorsunuz ve burada ısıtıyorsunuz. Bununla birlikte de elinize şunlardan geliyor. Ve bunları şurada herhangi bir yere 4 adet altın koyup bunlardan 4 tane koyabilirsiniz. Yani istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Bunlardan elde ediyoruz. Bunları da zırhlarımızın, daha doğrusu diamond yani elmas zırhın yanına koyduğumuzda şunu elde ediyoruz. Mesela koyduktan sonra bunu elde edebiliyoruz ve bu da daha güçlü ve savrulma dirençli ve ayrıca da daha dayanıklı bir zırh oluyor. Ve bu bir tek şunlarda da var. Bu şekilde kazmalarımıza, küreklerimizde, kılıcımıza, her şeyde geçerli. Yalnız yayda yok galiba. Şu anda Paşa da, kuşumun adı Paşa. O da delirdi. Kusura bakmayın eğer ses geliyorsa. Ve Lodestone adında bir taş eklendi. Bu taşa eğer ki pusulayla sağ tıklarsak bu taşın olduğu yeri pusula her nereye gidersek gidelim oraya gösterecek. Gördüğünüz gibi Lodestone Compass oldu. Yani kompasta pusula. Farklı bir taşa tıklarsam farklı bir o taşı tıkladığım taşı gösterecek. Yani her türlü bu taşı gösteriyor. Bu ne işe yarayacak? Mesela Nether'a geldiniz ve şeyinizi Tabii ki de orada da bir portalınız olacak. Portalınızı kaybetmemek için yanına bu taşı koyun ve kompasa yani pusulayla sağ tıklayın. Ardından istediğiniz yere gidin. Bunun dışında bazalt taşı adında bir taş eklendi oyuna. Bu taş da arkadaşlar yanlış bilmiyorsam son snapshot'la birlikte taş kesicilerle birlikte cilalanabiliyor. Bu şekilde bir taş arkadaşlar. Bununla da yapılar ve benzeri şeyler yapabiliyorsunuz diye biliyorum. Bunun dışında buna da bir sistem kurabiliyoruz. Buraya ruh toprağını koyup buradan bir lava akıtıp buraya da mavi buz koyarsanız bu şekilde sınırsız aynı kırık taş farmı gibi bazalt kasabiliyorsunuz. Bu şekilde. Bunun dışında 3 adet de yeni yaratığımız var. Pardon, Piglin, Hoglin ve bunun dışında da Strider. İlk olarak Piglin ne? Piglin arkadaşlar bu şekilde birçok Piglin'in olduğu Crimson Forest ve normal Nether'ın olduğu yerde var diye biliyorum. Bunlar birlikte yaşayan kişiler, böyle kişi değil yani domuz benzeri yaratık. Eğer ki altın verirseniz size hediyeler verebiliyorlar. İsterseniz deneyelim. Bak şimdi elimdeki altını gör ya da şuraya bir altın attım. Gidip hemen alacak ya da şuraya bir altın attım. Bakın hemen saldırıp alıyorlar ve bana hediyeler atacak şimdi. Bakın ağlayan obsidyen attı mesela bana. Bunun gibi birkaç tane daha özel şeyler at. Bu arada bilgisayarım çok iyi değil. Tekrardan söylüyorum. Kasarsa kusura bakmayın. Ve bunun dışında Hoglin var. Böyle bir yaratık. Bu da bu tarz bir şey size saldırıyor. Bunlardan kaçın derim. Ve Strider bulunmakta. Ondan geçmeden önce, Strider'dan geçmeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Bu yeni şey ile ruh hızı adında bir büyü eklendi oyuna. Ruh hızıyla birlikte eğer ki herhangi bir botunuza ruh hızı basarsanız suda özelliğiniz oluyor. Bu da suda mı yoksa pardon suda demişim. Şu ruh toprağında bir özelliğiniz oluyor diye biliyorum. Bu ruh hızını da nereden alabiliyorsunuz? Büyü masasından belki basabiliyorsunuzdur, tam emin değilim ama bunlar size ruh hızlı eşyalar verebiliyorlar ya da ruh hızına sahip böyle kitaplar verebiliyorlar. Şimdi de isterseniz Strider'lara geçelim. Strider'lar da bir nevi bizim adı ne? Şu an konuşamadım, pardon. Mikrofona vurdum, pardon. Konuşamıyorum, evet. Strider'larda lavda yüzen kayıklar gibi düşünebilirsiniz.
Strider'lar da böyle bir yaratık. Strider'lar lavda yüzebilen yaratıklar. Az önce belki görmüşsünüzdür ki biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Burada birçok Strider bulunmakta. Strider'lar lavda yaşıyorlar gördüğünüz gibi. Bunlara eyer takarak ve bir adet oltanın şurasını aynı şekilde böyle koymanız gerekiyor. Yani tam olarak şu çaprazında kalması gerekiyor. Şu şekilde falan yapamıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Aa, böyle de oluyormuş. Yani çaprazında olması lazım. Çaprazlara koyabiliyorsunuz. Aa, üste koyamıyorsunuz, aşağılara. Bu şekilde bir olta elde ediyorsunuz. Ve daha sonra eyer takıp bir bu Strider'a bunu gösterdiğiniz yöne doğru gidiyor. Bunlara bayılıyorlar bu Warp'taki yetişen çarpık mantarlara. Çarpık mantarlarla da çiftleşebiliyorlar. Bakın ben WASD'ye basıyorum. Benim istediğim yöne değil. Bunu ne tarafa çevirirsem o tarafa doğru gidiyor. Bu işe yarıyor bu da. Bunlar sayesinde lavda dolaşabiliyoruz. Her ne kadar çok hızlı olmasa da lavda yani tabii ki de belli bir hıza ulaşabiliyor ama çok da hızlı değil. Ve bunlar dışarıdayken üşüyorlar ve o yüzden titriyorlar görüyorsunuz. Ama lavda titremiyorlar. Bakın lavdakiler titremiyor, bunlar titriyor. Evet, benim diyeceklerim bu kadardı. Bu videoda böyleymiş. Böyle geçti. Böyle oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Ve özellikle de yorum yazmayı da unutmayın. Ayrıca da arkadaşlarınızla kanalımı ve videolarımı paylaşırsanız onlar da izlerlerse çok sevinirim. Ve bunun dışında da arkadaşım Yiğit'i biliyorsunuz, ilk videomda vardı. Ben de onun kanalındaki videolarda neredeyse çoğu videosunda bulunuyorum. Hatta özel bir onunla serimiz de var. İşte onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Eğer ki unutmazsam i butonuna da onun kanalını koyarım. Ömer Yiğit Özkurt adında bir kanalı var. Ki zaten benim kanalıma girdiğiniz zaman önerilen kanal yerini de görebiliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın diyorum ve